Anadolu'nun kuzeydoğusunda bulunan Kafkasya coğrafyası Osmanlı Devleti'nin bir parçasıydı. Ancak Osmanlı Devleti'nin zayıflaması üzerine Rus İmparatorluğu tarafından miladi 18. yüzyıl başlarında yavaş yavaş işgal edilmeye başlandı. Bölgenin önemli bir kısmı Ruslar tarafından istila edildi. Kafkasya coğrafyasında çok sayıda devlet bulunuyordu. Bu küçük devletçiklerden biri de Dağıstan ülkesiydi. Bu ülkenin de önemli bir bölümü düşmanların işgaline uğradı. Dağıstan'ı işgal eden Rusların ilk icraatı halkı asimile etmek oldu. Ülkenin ileri gelen devlet adamlarını mal, makam ve rütbe vaat ederek kendi taraflarına çektiler. İmamlık, müftülük gibi önemli makamlara da kendi adamlarını yerleştirdiler. Sundukları teklifleri kabul etmeyen kişilerin kimisini öldürüp kimisini de sürgüne yolladılar. Bu icraatlarda bulunan Rusların amacı Dağıstan ülkesini İslam'dan uzaklaştırıp kendi otoriteleri altına almaktı. Bütün bunlar Dağıstan'daki Müslümanların çok kötü yönde etkilenmesine sebep oldu. Bu politikalar sonucunda halkın yarısından çoğu asimile oldu. İnsanlar İslam'dan uzaklaşmaya başladı. Ülkede bulunan alimler bu korkunç durum karşısında hiçbir şey yapamadı. Çünkü Ruslar kendilerine muhalefet eden hocaları ibret olsun diye vahşice öldürüyordu. Ülkeyi işgal eden kafirler hocalık makamlarını kendi adamlarıyla doldurdu. O makamlardaki Müslüman görünümlü münafıklar, yani sahte imamlar da Rusları insanlara sevdirmeye çalışıyordu. Müslümanlardan bazıları bu iki yüzlü münafıkların söylemiş olduğu süslü sözlere aldandı. Bu sebeple ülke hızla asimile olmaya başladı. Müslümanlık unutuldu. İslam'ın sadece adı kaldı. Hocalık makamında bulunan bu münafıkların yalanları halkı o kadar etkiledi ki Rus İmparatorluğu Müslüman bir ülkeye saldırdığı zaman Ruslara askeri destek verecek kadar asimile oldular. Diğer taraftan Dağıstan'da bulunan alimlerden bazıları bütün tehlikeleri göze alarak kafirlerin bu icraatlarına karşı çıktı. Bu alimlerin başında İmam Muhammed Gimrivi bulunuyordu. İmam Muhammed Hazretleri yazmış olduğu dini eserlerle halkı aydınlattı. Bu vesileyle unutulan İslam kaideleri yeniden canlandı. Halk bilinçlendi.
İmam Muhammed sürekli insanlara dinin esaslarını anlatıyor, Ruslardan gelen tehditlere aldırmıyordu. Bütün bu tehditler karşısında Allahu Teala'ya güvenerek tebliğ faaliyetlerine devam etti. Aynı zamanda halkı ülkelerini işgal eden Ruslara karşı direnişe çağırdı. Yaşadığı Gimri kasabası ve Çirkey bölgesinde yaşayan Müslümanlar bu çağ ve Ruslara karşı İmam Muhammed Hazretlerinin açtığı direniş bayrağı altında birleşti. Küçük bir askeri birlik oluşturuldu. İmam Muhammed çevresinde bulunan köy ve kasabalara da mektuplar göndererek onları da Ruslarla savaşmaya davet etti. Sırf menfaat için ülkelerini işgal eden kafirlerle işbirliği yapan devlet adamlarına tehditkar mektuplar yazarak uyarılarda bulundu. Onlara cehennem azabını hatırlattı. Yapmış oldukları bu ihanetin Allah-u Teala katında ne kadar çirkin bir iş olduğunu anlatarak onlara nasihatlerde bulundu. Diğer taraftan civarda yaşayan Müslümanları ise kafirlerle cihad etmeye çağırdı. Onlara Cenab-ı Hak katında cihad etmenin, yani düşmanla savaşmanın ne kadar büyük bir fazilet olduğunu anlattı. Bu çalışmalar sonucunda o bölgede yaşayanlar İmam Muhammed'e tabi oldu. Kafirlerin örf ve adetlerini terk ederek Kur'an'a tabi oldular. Askeri, ekonomik ve siyaset anlayışlarını Allah Celle Celaluhu'nun kelamı olan Kur'an-ı Kerim'e göre şekillendirdiler. Dağıstan'da Seyyid Cemalettin Kumuki namında bir Nakşibendi şeyhi vardı. O da İmam Muhammed'e diğer Nakşibendi şeyhleri gibi büyük yardımlarda bulundu. Bütün bu gayretler vesilesiyle direniş harekatı başlamış oldu.